Değerli arkadaşlar, sosyal medyada Kerbela ile ilgili bazı paylaşımlar yapan arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Tabii ki bilmeden, öğrenmeden paylaşıyorlar. Özellikle Yezid'e ve Ceddine lanet olsun diye paylaşımları çok görüyoruz. Bu da tabi ilahi kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalciler olarak üzülüyoruz. Tabii ki bunu izah etmemiz lazım. Yezid'e laneti anlarız da ceddine laneti kabullenmeyiz. Ve bunu yazanları suçlamıyorum. Bunu yazanlardan daha çok kendimizi suçluyorum. Gerçi biz bu konuya değindik, anlattık. Kendimi suçluyorum. Hocaları, imamları, vaizleri, müftüleri, diyaneti suçluyorum. YEZİDİN ceddi kim? İmam Hüseyin'in ceddi kim? Gelin bunu ilahi kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri olarak anlatalım. Anlatmayı da kendimizce hem mesul hem de mecbur gördük. Anlatalım. Evet, Yezid'e lanet okuyabilirsiniz ama ceddine lanet bu kaldırılacak, sindirilecek bir durum değil. Yezid'in babası Muaviye'dir. Muaviye'nin babası Ebu Sufyan'dır. Ebu Sufyan'ın babası Hür'dür. Hür'ün babası Ümeyye'dir. Ümeyye'nin babası Abdüşems'tir. Abdüşems'in babası Kusay'dır. Evet, şimdi Hazreti İmam Hüseyin'in bir de ceddine bakalım. Nereye dayanıyor? İmam Hüseyin'in babası İmam Ali'dir. İmam Ali'nin babası Ebu Talip'tir. Ebu Talib'in babası Abdülmuttalip'tir. Abdülmuttalib'in babası Haşim'dir. Haşim'in babası da Kusay'dır. Haşim'le Abdüşems kardeştir. Şimdi nereye lanet okuduğunuzu anlayabildiniz mi? Pekala, Kusay'ın babası kimdi? Dedesi, atası kimdir? Hazreti İbrahim'dir. Yani Hazreti İbrahim'e kadar lanet okuduğunuzun farkında mısınız? Pekala, Peygamber Efendimizin babası kimdir? Abdullah'tır. Abdullah'ın babası kimdir? Abdülmuttalip'tir. Abdülmuttalib'in babası kimdir? Haşim'dir. Haşim'in babası kimdir? Kusay'dır. Kusay'ın atası kimdir? Hazreti İbrahim'dir. Yani baktığınız zaman nereye lanet okuduğunuzu, ceddine lanet olsun derken nereye lanet okuduğunuzun farkında mısınız?
Bize yazıklar olsun. Bunu anlatamadığımız için. Gerçi ben bir videomda bunu izah etmeye çalışmıştım. İmamlara, diyanete, hocalara biz bunu anlatmadığımız için, bu milleti bilgilendirmediğimiz için ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin atasına lanet okutturduğumuz için ve İmam Hüseyin'in atasına lanet okutturduğumuz için bize yazıklar olsun. Yezid'e lanet diyebilirsiniz, lanet okuyabilirsiniz. Onu anlarım. Ama ceddine derseniz İmam Hüseyin'in ceddine de lanet okuduğunuzu bilin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ceddine de lanet okuduğunuzu bilin. Bilmeden, öğrenmeden öyle hemen lanet okumaya kalkmayın. Değerli arkadaşlar, suçlusu tabii ki bizleriz. Suçlusu bizden daha çok ön planda olan hocalar, imamlar, vaizler, müftüler ve diyanet işleridir. Saygılarımla Allah'a emanet olun inşallah.